Sayın Başkanımız hem bu dönemi hem de nasıl davranmamız gerektiğini bizlere ifade edecek. Konuşmasını yapmak üzere Şerife Hanım'ı davet ediyorum. Buyurun Şerife Hanım.
Şahsım ve derneğim Atatürkçü Düşünce Derneği adına hepinizi yürekten selamlıyorum. Hoş geldiniz, iyi ki varsınız. Ve birçok yüzler görüyorum, bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar. Çok teşekkür ederiz. Bugünümüzü kuran şanlı kurtuluş mücadelemizin ve Cumhuriyetimizin büyük önderi Mustafa Kemal Atatürk'ü ölümünün 81. yılında saygı, minnet ve özlemle anıyoruz. Tarihe sığmayan büyük, büyük önderimiz sadece ülkemize değil, tüm dünyaya, mazlum ülkelere, insanlığa miras bırakmıştır. Bu miras bağımsızlık aşkı, vatan ve hürriyet davası olan bağlılıktır. Emperyalizmi mahveden, denize döken kararlılık ve irade büyük önderimizin yaşam hikayesidir. Bugünlerde ülkemizi dört bir yandan sarmak isteyen emperyalizmin terör örgütlerine karşı görevimiz yeniden Mustafa Kemal Atatürk olmaktır. Atatürk'ün bizlere emanet ettiği Cumhuriyete dört elle sarılmak ve bu büyük eseri geleceğe taşımak için vatan savunmasında mücadele bayrağını yükseltmektir. Yaşadığımız ateşten günlerde 10 Kasım'da ve her gün vatan ve cumhuriyet düşmanlarının karşısında yeniden doğmaktır. ADD olarak yasta değiliz. Geleceğe ise umutla bakıyoruz. Atamızın ve onun mücadele arkadaşlarının bize bıraktığı cumhuriyeti ve devrimleri sonsuza dek sürdürmenin kararlılığı ve azmi içerisindeyiz. Ve siz dostlarımızı bu mücadeleye ADD çatısı altında aktif olarak destek vermeye çağırıyoruz. Bize böyle bir dünya lideri sahip olmuş. Ama hiçbir şey öylesine kendiliğinden olmadı tabii ki. Ve şu anda karşınızda bir kadın oturuyor. Bu kadın tabii ki büyük bir mücadeleler vererek atalarımızdan beri ve karşınızda şu anda bir kadın oturuyor ve bir dernek başkanlığı yapıyor. Sağ olsun güven veren arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Bu böylesine olmadı tabii ki. Bizlerin, özellikle kadınların, şu anda burada oturan kadınların ve erkeklerin de tabii ki böyle olması, özgürce hareket etmesi, hatta motora binmesi bile hiçbir zaman kendiliğinden değil. Komşu ülkelerimize bir bakalım isterseniz. Daha çok yakında araba sürmelerine izin çıktı diye neredeyse devrim ilan ettiler. Ve bizim kadınlarımızın, yalnız Hollanda'da olan kadınları kastetmiyorum. Türkiye'de de öyle. Ehliyetsiz kadın yok neredeyse.
Ama bir kıymet bilen var, bir de bu kıymeti elinin tersiyle itenler var. Ben onlara diyorum ki ya cahilsiniz, ya tarih bilinciniz yok ya da bilerek inkar içerisindesiniz. Ve bu inkardan kurtulmaları gerekiyor. Hiçbir şey öyle gökten inmedi, zembille inmiyor. Önümüze gümüş tepsilerle sunulmadı. Bunun kıymetini bilmemiz gerekiyor. Ve size az önce yaptığım çağrıyı tekrar yapıyorum. Gelin ADD'mize üye olun. Derneğimiz gitgide büyümekte zaten. Bundan çok mutluyuz. Ama birlikte omuz omuza verirsek daha da büyürüz, daha da güçlü oluruz. Sesimizi Hollanda'da daha da gür olarak duyurmuş oluruz. Size birazcık yaptığımız etkinliklerden bahsedeyim. Biz bir kere milli değerlerimize kesinlikle atlamadan kutlamalarımızı yapıyoruz. Ve bugün olduğu gibi her 10 Kasım'da da atamızı anıyoruz. Devrimci yazarlarımızı anıyoruz. Uğur Mumcu'yu andığımız gibi. Sivas'ta katledilen canlarımızı andık. 23 Nisan'ı kesinlikle, bu sene özellikle 23 Nisan'ı çok uluslu kutladık biz. Diğer uluslarla birlikte yaptık. Ve gelecekte de aynı bunları yapmaya devam edeceğiz. Tabii ki sizlerin desteğine de çok ihtiyacımız var. Gelin bir görün, bizim sosyal medyada nerede olduğumuz belli. Bir bakın biz neler yapıyoruz, ne yapmaktayız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ümmetten yurttaş yaratan Mustafa Kemal'in aydınlanmacı öğretmeni Sayın Cemil Kılıç aramızda. Cemil Kılıç, Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde yüksek lisansını ve aynı üniversitede yüksek lisansını tamamlar. Ve yüksek lisans konusu sosyoloji ve antropoloji ana bilim dalında yapar. 1999'da din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni olarak atanır. 2001 yılında ümmet sisteminden ulus devlete geçişte harf inkılabının kültürel etkileri üzerine tezini tamamlar. Din, laiklik, İslam'da mezhepler, Alevilik ve benzer İslam'la ilişkili mezhepler konusunda birçok televizyon programında, gazetede makale ve röportajlar verir. En sonda laikliğe kararlı bir şekilde sahip çıktığı için mesleki bir mücadele verir. Ama bu topraklarda aydınlanmacı, laik, meşgaleci değil, meşalecilerin kaderi bu. Sayın hocamızı sahneye davet ediyoruz bizlere hitap etmek üzere.
Hepinize iyi akşamlar. Hollanda'da Hollanda Atatürkçü Düşünce Derneği'nin organize ettiği Büyük Atatürk'ü anma töreninde sizlerle birlikte olduğum için mutluyum. Bir ilahiyatçının gözüyle, ilahiyatçı gözüyle Atatürk konu olarak belirlendi. Tabii Atatürk'e ilişkin tarihçisinden, sosyoloğundan, siyaset bilimcisinden çok şey dinledik, okuduk. Bir ilahiyatçı gözüyle Atatürk, zannediyorum kimilerine ilginç geliyor, kimilerine belki bilmiyorum garip geliyor olabilir. Ancak sanıyorum meselenin bir de böyle bir boyutunun olduğunu artık görmek gerekiyor. Evet, geçmişte de elbette ki Atatürk üzerine konuşan, fikir beyan eden, kitap yazan, eser meydana getiren ilahiyatçılar oldu. Ancak tabii zaman ilerliyor, tarih ilerliyor, yeni meseleler ortaya çıkıyor. Konuya ilişkin hemen konuyu bir anlamda alevlendirme açısından söyleyelim. En son birkaç gün evvel, yani zannediyorum Perşembe günü vakıf olduğumuz, haberdar olduğumuz, toplum açısından söylüyorum. Biz evvelce de biliyorduk da toplumca haberdar olduğumuz diyebiliriz. Bir belge yayınlandı. Türkiye'de Yeni Şafak gazetesi tarafından bir belge yayınlandı. 5 Mart 1924. Tam da bizim aslında bu akşam belirlediğimiz konuyla doğrudan ilgili. 5 Mart 1924'te Atatürk ve o günkü hükümet bir genelge yayınlıyor. Tamim, o zamanki dil. Tamim, şimdi genelge diyoruz. Genelge yayınlanıyor. Bütün Türkiye'ye, vilayetlere gönderiliyor. Bu genelge arkadaşlar Cuma namazları ile ilgili bir genelge. Cuma namazlarında okunan hutbelerle ilgili bir genelge. Atatürk imzalı bir genelge. Genelgede diyor ki, Cuma namazlarında hutbelerde bir isim zikredilmeksizin millete ve cumhuriyete, milletin ve cumhuriyetin saadet ve selametine dua edilecektir.
Sadece bundan ibaret. Yani bir cümlelik bir genelge. Şimdi Yeni Şafak gazetesi bunu yayınladı ve dedi ki tarihi belge, çok önemli bir belge. Ne için çok önemli? Birkaç yıldır Türkiye'de, aslında 2015'ten beri Türkiye'de bir tartışma var. Diyanet İşleri Başkanlığı Türkiye'de milli günlere denk gelen cuma hutbelerinde o günlere ilişkin hiçbir ifadeye yer vermiyor. Yani 29 Ekim'e denk gelen, 10 Kasım'a denk gelen, 19 Mayıs'a, 30 Ağustos'a vesaire. İşte Çanakkale Zaferi, Çanakkale Zaferi ile ilgili, 30 Ağustos Zaferi ile ilgili, Malazgirt Zaferi ile ilgili vesaire bazı hutbelere denk geliyoruz. Ancak bu hutbelerde de Atatürk'ten hiçbir bahis yok. Elbette ki Malazgirt'le ilgili bahis olmayabilir denilebilir ama 30 Ağustos için ve Çanakkale Zaferi için hutbeler okunuyor ancak Atatürk'süz olarak bir Çanakkale'den bahsediliyor mesela. Efendim aynı şekilde diğer milli günlerde ve milli bayramlarda da camilerde, hutbelerde, vaazlarda hiç yer verilmiyor. Şimdi bakın en sevdiğim sözlerden birisidir Türkçe'de eğri oturup doğru konuşmak. Türkiye'de 2007-2008 aslında ben demin 2015 dedim çünkü medyada, basında hep bu tarih esas alınıyor. Aslında 2007-2008'den sonra Türkiye'de Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından belirlenmiş zımni bir kural var. Bu galiba hükümetin telkiniyle, yani resmi bir belge yok bununla alakalı ama belirlenen kural şu: artık camilerde iki kelime kullanılmayacak. Birincisi Türk, Türk milleti, ikincisi Atatürk. Bunu kullanmama sebebi olarak neyi düşünebiliriz? Pek çok şey düşünebiliriz ama Hadi burada açıklıkla ifade edelim. Türkiye'deki bir takım etnik hassasiyetler göz önüne alınarak bazı bölgelerde işte cuma namazlarında, hutbelerde bu ifadenin kullanılmaması, Türk ifadesinin, Türk milleti ifadesinin kullanılmaması, Atatürk konusunda da işte dindar güya artık tırnak içinde ifade edelim, kesimlerin güya duyarlılığı nazarı dikkate alınarak kullanılmaması falan falan. Biliyorsunuz cümleyi herkes kendi tamamlayabilir. Böyle bir kural var. Önceden böyle bir şey yoktu. Yani bu 2007-2008 ile birlikte adı konulmamış bir kural olarak var oldu. Hala da devam ediyor. Bugünlerde yükselen toplumsal tepki biraz geri adım attırdı Diyanet'e. Şimdi demin bahsettiğim belgeye geleceğim. Bütün bu izahlardan sonra. Diyor ki Yeni Şafak gazetesi, birkaç yıldır halkı galeyana getirmek isteyenlere Atatürk'ten tokat gibi cevap. Camilerde Atatürk'ün adının anılmasını istemeyen bizzat Atatürk'ün kendisidir. İşte belge diyor. 5 Mart 1924. Demin söylediğim belgeyi esas alarak. Şimdi ben bunu okuduğumda gazetede tabii hayretler içerisinde kaldım. Bu belgeden nasıl böyle bir anlam çıkardılar? Böyle bir anlam çıkarabilmek için tarih bilmemek lazım. 5 Mart 1924'ün ne demek olduğunu, ne manaya geldiğini bilmemek lazım. Basından arkadaşlar aradılar. Aslında tarihçiler aramaları lazım değil mi önce? Beni aradılar, yani ilahiyatçıyı aradılar. Bir tarihçiyi de aramış. Hadi açık konuşalım. Independent Türkçe diye bir medya kuruluşu var biliyorsunuz. Oradan bir muhabir arkadaş aradım. Hocam dedi, böyle bir belge yayınladı Yeni Şafak gazetesi. Ne diyorsunuz? Benden önce konuştun mu kimseyle dedim. Evet dedi. İşte bir tarihçiyle konuştum. Tarihçinin ismini vermeyeyim şimdi ben burada. Demiş ki çok ünlü bir tarihçi ama bu aralar çok popüler. Tarihçi demiş ki ben bu konuyu bilmiyorum, buna çalışmadım. Allah aşkına bunun çalışılacak ne yanı var? Bu çalışılacak bir şey mi?
Dedim ki ben de çalışmadım. Çünkü çalışılacak bir şey değil. Bunu her tarihçinin, her ilahiyatçının, Türkiye tarihi, yani Cumhuriyet tarihini kastediyorum, tarihi üzerine az çok bilgi sahibi olan herkesin hiçbir çalışmaya, hazırlığa lüzum hissetmeden bu belgenin ne anlama geldiğini hemen anlayıvermesi lazım. Hemen. Ha, bu belge şu anlama gelir deyip hemen yorumlaması lazım. Ama isabetli bir yorum yapabilmesi için tarih bilmesi yetmiyor. Biraz da din bilmesi gerekiyor. Neden din bilmesi gerekiyor? İzah edeceğim. Şimdi bakın. Önce bu belge ne anlama geliyor onu söyleyelim. Hepinizin artık bildiğini biliyorum ama biz yine de söylemiş olalım, tekrar etmiş olalım. Bu belge halifeliğin kaldırılışından 2 gün sonra yayınlanan bir belge. Bir tamim, genelge. Bu belgenin halifeliğin kaldırılışıyla bir ilgisinin olması icap eder. Nasıl bir ilgisi olabilir? Hutbe, halife, isim zikretmemek, cumhuriyete ve millete dua etmek sadece. Bu tabirlerin arasındaki bağlantı, korelasyon nedir, ne olabilir? Bunu bilebilmek için şu iki şeyi öncelikle bilmesi gerekiyor. Doğru yorum yapabilmesi için kişinin bir, halifenin konumunu bilmesi lazım. Müslüman bir toplumda halifenin konumunu ve Müslüman bir toplumda halife ile cuma namazı hutbesinin arasındaki bağı bilmesi lazım. Egemen dini anlayışa göre bir memlekette, Müslüman bir memlekette cuma günü hutbe okunduğunda mutlaka ve mutlaka o hutbenin geçerli olabilmesi için o memleketteki en yüksek idari makamdaki kimse, ki o halifedir, onun adının mutlaka hutbede zikredilmesi gerekir. Bu oranın dini bir devlet olduğunun göstergesidir, İslami bir devlet olduğunun göstergesidir. Halifenin adı zikredilmezse hutbe kabul olmaz. Cuma namazı da kabul olmaz. Egemen dini anlayışa göre diyorum. Bu anlayışı ben kabul etmiyorum, o ayrı. Yani Muhammedi bir bakışla söylemiyorum bunu. Egemen dini anlayış. Bu Emevilerden beri böyle. Bunu bilmeyen kişi bu belgeyi yorumlayamaz. Bizim laik tarihçiler bunu pek bilmiyor. Böyle bir hususu aslında açık konuşalım. Şimdi ben bunu açıkladım, yazdım, bir baktım sonra ben bu hususta bilgili değilim diyen diğer bütün tarihçiler de birden konuşmaya başladılar. O şu anlama gelir, bu anlama gelir falan. Tabii biz izah ettik. Bu belgenin amacı şu.
Yani diyor ki Atatürk, arkadaş bundan sonra hutbelerde halifenin adını anmayacaksınız. Bitti o dönem, artık halifelik kaldırıldı. İsim zikretmeyeceksiniz diyor yani. Sultanın adını anmayacaksınız. Sultanlık 2 sene önce kaldırılmıştı. Sultan gönderildi. Halife ünvanlı zat hala Türkiye'de o zaman. Halifelik de kaldırıldı. Ne yapıyordu camilerde hocalar? Her ne kadar sultanlık kaldırılsa da saltanat, halifeyi de hem halife hem sultan gibi görüyorlardı. Ve cuma hutbelerinde mutlaka sultanın adı geçerdi. Geçmek zorundaydı. O günkü anlayışa göre. Halifenin ismi de zikredilmek zorundaydı. Bu belgede bir isim zikredilmeksizin sadece millete ve cumhuriyete dua edilecek. Milletin ve cumhuriyetin saadet ve selametine dua edilecek deniliyor. Yeni Şafak'ta deyim yerindeyse mal bulmuş Mağribi gibi, bakın görüyor musunuz, Atatürk kendi adının anılmasını yasakladı camilerde. Hayır, Atatürk halifenin ve sultanın adının anılmasını yasakladı. Herkesi kandırabilirsiniz ama Kemalist bir ilahiyatçıyı kandıramazsınız. Kemalist tarihçileri de kandırabilirsiniz. Hadi biraz kendimizi burada <laughs> övelim. Bağışlayın lütfen. Dolayısıyla meselenin aslı esası bu aslında. Yani benim bu noktada yeri gelmişken ifade etmeye lüzum gördüğüm bir husustur. Kişi dinle bağını koparmış olabilir, inanmıyor olabilir, herhangi bir dine mensup olmayabilir. Ancak Müslüman bir toplumda yaşıyorsa çoğunluk itibariyle ve İslami bir kültürden, İslami bir gelenekten gelen bir toplumun üyesi ise inanmasa bile o dini bilmek durumundadır. Terminolojiyi bilmek durumundadır. Ki konuştuğunda, yazdığında hata etmesin. Ki mesajını doğru aktarabilsin. Böyle bir mesele var aslında. İnanmıyorum, o halde bilmeme ne lüzum var gibi. Böyle olmuyor işte değerli arkadaşlar, bilmek gerekiyor. Bu sebeple söyleyelim. İşte bu hususta çok net bir şekilde, apaçık bir şekilde tavrımızı ortaya koymalıyız. Tam tersine bırakınız Atatürk'ün adının anılmasının yasaklanması vesaireyi, tam tersine Atatürk dini alanda öyle devrimler gerçekleştirdi ki sadece siyasal, toplumsal anlamda değil, din alanında da Atatürk'ün ne tür yeni düzenlemeler yaptığını bilmek lazım. Yani Atatürk karışmam ben camiye, Ne haliniz varsa görün, beni de orada anmayın. Böyle bir tavır içerisinde olmadı. Tam tersine o alana da müdahale etti. O alanı da ıslah etme anlamında çalışmalar yaptı biliyorsunuz. Kur'an'ı Türkçe'ye çevirtmek, hadis kitaplarını Türkçe'ye çevirmek, işte ezanı Türkçe okutmak, namazı Türkçe kıldırmaya çalışmak bir dönem bu uygulandı. Biliyorsunuz. Ve başka şeyler de var tabii. Bütün bunlar aslında Atatürk'ün mabetle, ibadethaneyle ve dinle, dinsel yaşamla çok irtibatlı olduğunu, ileri düzeyde irtibatlı olduğunu gösteriyor ve Atatürk din konusunda da tam yeri geldi söyleyelim. Bana göre Atatürk din konusunda inanılmaz derecede o gün kendini alim zannedenlerden bile daha ileri düzeyde alim bir kimseydi. Yani bilen, dini çok iyi bilen bir kimseydi. Bir din bilgini gibi dine hakim bir kimseydi. Sadece İslam'a değil, bütün dinlere neredeyse hakim bir kimse olduğu anlaşılıyor konuşmalarından, açıklamalarından. Dolayısıyla bu hususta çok açık bir şekilde şunu söyleyebiliriz. Atatürk aynı zamanda bir din ıslahatçısı, bir din reformisti, bir din müceddidi, yenileyicisidir.